Değerli arkadaşlar, Edremit ilçemizde dün akşam on dokuz itibariyle bize ulaşan bir ihbar üzerine Kazdağları Milli Parkımız içerisinde en zirve noktada konuşlanmış olan radar, hava radar komutanlığımızın personelini taşıyan askeri araçların ve onlara yol açmak için bölgede bulunan Büyükşehir Belediye'mize ait e, yol ekiplerimizin içinde bulunduğu araçların yoğun tipi ve kar yağışı sebebiyle, ani başlayan yağış sebebiyle yolda mahsur kalmaları üzerine arama kurtarma faaliyetlerimizi yürüttük. İçişleri Bakanlığımızın genel koordinasyonu altında özellikle AFAD Başkanlığımızın destekleriyle, katkılarıyla bugün e, saat on bir on beş sularında e, bütün personelimize, hem on yedi askeri personelimize hem de dört belediye çalışanımıza e, sağlıklı bir şekilde ulaşmış olduk ve şu anda an itibariyle onların nakliye, e, nakillerini sağlıyoruz Edremit ilçemize. Hepsinin sağlık durumu iyi. Bu müjdeli haberi de e, sizler vasıtasıyla duyurmuş olduk. Çalışmalar gayet iyi bir koordinasyon içerisinde. İçişleri Bakanlığımızın da sürekli bilgilendirilmesi suretiyle iyi bir e, işbirliğiyle, kurumlarımızın destekleriyle gerçekleşti. Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyemiz, AFAD Başkanlığımız, AFAD ve jandarmamızın özellikle arama kurtarma ekipleri, e, Sağlık Müdürlüğümüz, Milli Parklar Bölge Müdürlüğümüz, bütün çalışanlarımız, bütün e, buradaki kamu birimlerimiz iyi bir koordinasyonla yoğun bir çalışma sarf ettiler ve olabildiğince kısa süre içerisinde yoğun kış şartlarının hüküm sürdüğü bin yedi yüz elli metre rakımlı Kaz Dağları'nın zirvesindeki e, personelimize ulaştık. E, bizi memnun eden e, süreç tabii ki sonucun güzel olması, sağlıklarıyla onlara ulaşmış olmamız, onları aileleriyle, çalışma arkadaşlarıyla buluşturacak olmamız. E, bu vesileyle ben tekrar e, bütün personelimize geçmiş olsun diyorum. Kış şartlarında e, dikkatli olmak gerekiyor ve anlık başlayan yağışlar, yani bakın burası iki yüz metre, üç yüz metre rakımda bir nokta. Kaz, Kazdağları Milli Parkımızın giriş noktası. Günlük güneşlik bir hava var ama yukarıda tipi, fırtına, kar yağışıyla karşılaşıyorsunuz. E, personelimizin bu zor durumundan başarılı bir çalışmayla kurtarılmış olmaları bizleri de son derece memnun etti. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum. Gece kısmi olarak tabii yanlarında bulunduğu kadarıyla ancak araçları çalışır vaziyetteydi. E, yakıtları yeterli oldu. Bu da Allah'ın bir yardımıyla e, bizim onlara ulaşmamıza kadar olan sürede onların e, sıcak ortamda bulunmalarını sağladı ve hiçbirinde ilk belirlemelere göre herhangi bir sağlık sorunu yok. Allah'a şükür. E, en kısa sürede de onları e, ilçemizde sağlık taramasından da geçireceğiz. on dokuz on iki. on dokuz on iki.
on altı saat.
Evet, yaklaşık olarak. Yaklaşık e, bir saat içerisinde e, burada bekliyoruz kendilerini. yirmi beş kilometre civarında bir yol kat edilecek. Tabii kısmi olarak açılmış bir yol. E, kar şartları hala e, hüküm sürüyor. Ama kısa süre içerisinde onlara ulaşmış ol, ol, olacağız tekrar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.